Selam sevgili dostlar. Bugün sizlere yeni açtığımız 2 ay, 2,5 ay oldu ama Avantgardeast Köyceğiz'den Köyceğiz'deki mağazamızı, butiğimizi sizlere tanıtacağım. Gurme YouTuber Avantgardeast. Avantgardeast şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle buradan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Avantgardeast. Avantgarda, Garda. Avantgardeast. Avantgardeast yeleklerimiz, montlarımız, sivitlerimiz, her şeyimiz burada. Her şeyimiz böyle arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Köyceğiz Avantgardeast mağazası Köyceğiz'de. Bu da Kabus Kerim. Kabus Kerim. Kartel. Nereden geldi bu para? Kartel kardeşim benim, arkadaşım Kerim Yüzer. Kartel. Evet. Arkadaşlar butiğimiz böyle. Butiğimizde indirim var. Yeleklerde ve montlarda indirimimiz var arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Bir hafta daha böylelikle geçmiş oldu. Bugün Perşembe, yarın Cuma. Cumanız bugünden mübarek olsun. Mutlu akşamlar diliyorum. Arkadaşlar size yeleklerden bahsetmek istiyorum. Yeleklerimiz şöyle. Yeleklerde indirim yaptık. Ne kadar indirim yaptığımı söylemeyeceğim. Gelince sürpriz olsun. Yani şu anda 200'ün altında hiçbir yerde yelek yok. 200 ile 600 arası. Gördüğünüzde şöyle kappa yeleklerimiz. Ondan sonra şöyle şu yeleklerimiz geldi böyle. Şimdi onların fotoğraflarını da çekeceğim. Şöyle. Şöyle yapayım bakayım. Şöyle. Yemekten sonra kıyafet çekmek de oldukça zor oluyor. Yemeği yiyoruz, yiyoruz. Ondan sonra diyoruz şöyle güzel, böyle güzel veya işte Vedat Miller gibi biraz tuz eksik falan diyoruz ama kıyafette diyecek çok bir şey yok. Ürünü göstermekten başka. Şöyle. Onda videoyu yalnız çektiğim için, yalnız video çektiğim için giyip değiştiremiyorum. Şöyle siyahlar. Bunlar da indirim yaptım. Şöyle bedenler var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle burası da bizim butiğimiz, mağazamız. Ondan sonra şöyle biraz göstereyim isterseniz. Şöyle.
Burası da Harun Kolçak köşesi. Harun Kolçak köşesi. Şöyle. Aslında biraz da şöyle yapayım. Buradaki yerimiz nerede? Köyceğiz'de yeni hastanenin karşısında, yeni hastanenin yanında, ondan sonra iki eczanenin arasında. İki eczane nerede? İki eczane Cemre ve Sıla. Sıla eczanesinin ikisinin arasında Avantgardeast. Şöyle arkadaşlar, yeleklerimiz şöyle yelekler, montlar. Ondan sonracığım yok yok işte mesela şöyle bir tane şeyimiz var mesela bunu bu şöyle. Şöyle montlarımız var. Şöyle mont. Böyle yok yok yani. Çeşitlerimiz bol. Elimizden geldiği kadar uygun yapmaya çalışıyoruz. Mekanı uygun yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere son zamanlar en çok en trend laflarını biliyor musunuz arkadaşlar? Uçtu. Her şey uçtu. Uçtu uçtu. Bu kim biliyor musunuz? Kavakçalılı Paşaoğlu. Namı değer Paşaoğlu bu. Yıllar önce babam vefat ettiğinde 52'sinde Kavakçalı'na gelen herkesin fotoğrafını çekmiştim. Ondan sonra burası arkadaşlar bizim alt kat. Alt katımız da var burada. 3 katlı. Birinci kat butik, alt kat da böyle işte değişik ürünler var. Şöyle. Elbiseler var. Ondan sonra gömleklerimiz var. Gömlekler. Şöyle. Şöyle gömleklerimiz. Kadife ceketlerimiz. Şöyle ceketler. Sonra şöyle ceketler. Ondan sonracığım şöyle kadife ceketler. Yani butiğimizi açtık. Yavaş yavaş şey yapıyoruz işte. Toparlıyoruz burayı. Bir günde olmuyor tabii biliyorsunuz. Hem piyasa malum. Malum piyasa. Akşama kadar mevzu hep aynı yerlerde dönüyor. Kimden görüşsen postacı bile gelse arkadaşlar böyle gömlekler var işte. Ondan sonra Şöyle ceketlerimiz var. Var. Bunlarda indirim yapacağım yılbaşı üzeri. Yılbaşı üzeri bunlarda indirim olacak böyle. Ondan sonra şöyle bereler var. Hediye ediyorum. Hediye bizim vazgeçilmezimiz. Şöyle şapkalarımız var. Bunlardan da hediye edeceğim bazılarını. Şöyle şapkalarımız var. Yani deri şapkalarımız. Burası bizim Avantgard. Yeni hastanenin orada. İki eczanenin arasında. Evet arkadaşlar. Buraya gelen herkese bir şekilde bir şey hediye ediyoruz. Bu da Hakan K. Bu da Paşaoğlu. Evet arkadaşlar. İki katlı yerimiz. Alt katta da ürünlerimiz var. Burada da böyle gördüğünüz üzere kemerlerimiz var. Ondan sonra yeleklerimiz var, montlarımız var. Var oğlu var, sivitler var. Evet arkadaşlar. Daha fazla uzun olmasın videomuz. Kısacık olsun. Her şey gönlünüz olsun. İyi akşamlar diliyorum. Yalçın Avcı, Gurme YouTuber Köyceğiz. Şöyle arkadaşlar bak. Şöyle.